Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi. Depremin şüpheli ihaleleri. Siyasetin gündemi çok yoğun ve çok sıcak. İktidar ve muhalefet cephesinde gerçekleşen gelişmeler ülke gündemini meşgul ediyor. En son Abdüllatif Şener'in Halk T V'deki sansürsüz programında yaptığı açıklamalar çok konuşuluyor. A K P döneminde bakanlık yapan Şener, partisinden ayrılarak C H P'ye katıldı ve C H P'de beş yıl milletvekilliği yaptı. Mayıs ayındaki seçimlerde aday gösterilmedi. Bir akşam birden N T V'ye katılarak Kılıçdaroğlu'nun ülkeyi yönetemediğini ve Kandil'den talimat aldığını beyan etti. Altında yatan sebep belli. C H P'den istifa etmiş ve ilk tur Sinan Oğan'a, ikinci tursa boş oy kullandığını söyledi. Değerli dostum Barış Pehlivan o programdaydı ve sorularını sordu. Şener'in bu söylediğinin doğru olmadığını da ıslak imzalı tutanakla ortaya çıkardı. İkinci turda geçersiz oy kullandım diyen Abdüllatif Şener'in sandığında geçersiz oy yok. Karşılık bekleyen koltuk sevdasıyla transfer siyasetinin sonucu bu. Ama ben başka bir şey anlatacağım. Unuttuğumuz gündeme hepimizi geri götüreceğim. Biz bu gündemle uğraşırken deprem bölgesi şantiyesi son hızla devam ediyor. Şantiye diyorum çünkü deprem felaketini yaşayan illerimizde deprem konutları yapımı son hızla devam ediyor. Öyle hızlı devam ediyor ki yine hata yapıyoruz. Konuştuğum uzmanlar yapılan binaların büyük bir çoğunluğu için zemin etütlerinin yapılmadığını iddia ediyorlar. Bir müteahhit ise yapılan ihalelere ve o ihalelerin tenzilat oranlarına dikkat çekiyor. Bana çalışmasından örnekler de göndermiş. TOKİ'den Haber dergisinde yer alan bir haberin içeriğinde deprem bölgesinde yüz kırk üç bini köy evi olan altı yüz elli bin konut yapılacağı yer almıştı. Konutların en sağlam zemin üzerine yapıldığı, radye temel üzerine tünel kalıp sistemiyle yapıldığı da belirtilmiş. Tabii bu inşaatlar son hızla yapılırken her şey mübah görülüyor. Ne demek istiyorum açıklayayım. Mesela konutların inşa edileceği alanlarla ilgili çok fazla şikayet geliyor. İnşaatların tarım alanlarına yapıldığı, bu tarım alanlarının kamulaştırılırken müteahhidin isteği doğrultusunda adeta el koyma yöntemiyle yapıldığı yönünde onlarca şikayet mevcut. Bu sadece bana ulaşan şikayetler. İlgililere durumu sordum ancak daha cevap alamadım. Diğer konuysa binalar için yapılan ihaleler. Yüzlerce ihaleyi inceledim neredeyse. Örneğin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı TOKİ tarafından pazarlık usulüyle düzenlenen ihaleyi inceledim. Kahramanmaraş Türkoğlu ilçesi sekiz yüz yirmi yedi adet konut ve altyapı işi. Yaklaşık maliyeti bir nokta altı milyar T L. İhaleye dört firma teklif vermiş. beşi firma ise teklif vermemiş. Teklif veren dört firmadan en iyi teklifi bir nokta altı milyar T L ile Ensa Yapı adlı firma vermiş. Tenzilat oranı yüzde bir nokta kırk bir. Başka bir ihaleyi daha inceleyelim. TOKİ'nin pazarlık usulü ile Şanlıurfa Eyyubiye ilçesinde yapılacak bin dört yüz yirmi bir konut ve üç adet beş dükkanlı ticaret merkezi inşaatı ve altyapı işi.
Yaklaşık maliyeti iki nokta yedi milyar T L. İhaleye dokuz firma katılıyor. yedi firma teklif veriyor. İhaleyi ikinci teklifte iki milyar altı yüz doksan yedi milyon T L teklif veren A D N Konut ve Aydın İnşaat İşbirliği kazanıyor. Tenzilat oranı yüzde sıfır nokta doksan beş. Tek tek yazmayayım. Eksi yüzde sıfır nokta on üç tenzilat yapılan ihale bile var. Yani yaklaşık maliyetten bile fazla fiyat verilmiş. Bu şekilde deprem bölgesinde yapılan ihaleler toplamı üç yüz iki milyar T L'yi geçmiş durumda. üç yüz iki milyar Türk lirası. Zemin etütleri yapıldı mı? İhaleye katılanların yeterliliği var mı? Teminatlar nasıl alındı? Dosyaları incelemek gerekiyor. Ancak ihale sonuçlarının büyük bölümü elektronik kamu alımları platformu E K A P'a yüklenmemiş. Bu ihalelerin yanı sıra inşaatlarda kullanılan malzemelerle ilgili de şüpheler var. Onları da başka bir yazının konusu yaparız. TOKİ'nin ihaleleriyle ilgili araştırma yaparken ilginç bir bilgiye daha ulaştım. İçişleri Bakanlığı'nın hükümet konağı işlerini yapan bir müteahhitle konuştum. Adeta feryat etti. Ödeme alamadıklarını ve bir süre daha alamazlarsa iflas edeceklerini söyledi. Nasıl olur, bu kadar kolay mı dediğimde ise anlattı. İddialar çok ilginç. TOKİ Başkanı ile yeni İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya arasında önceden gelen bir gerginlik varmış. Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı olunca TOKİ Başkanı İçişleri Bakanlığı ile ilgili yapılan işler için ödemeyi kesmiş. Ödeme İçişlerine iş yapan firmalar da zora girmiş. İddiayı bir firmaya daha sordum. Gerginliği bilmediğini ama ödeme alamadıklarını anlattım. Yakında kokusu çıkar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.